Oyunlardan e, eşya kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? Tabii ki de evet arkadaşlar, bilmiyordunuz bunu. Şimdi arkadaşlar o oyunlara geçiyoruz arkadaşlar. Birincisi şu e, Creator Challenge olan quiz. Ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Hemen bir girelim. İlk önce girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, giriyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunları yapmıştım ikisini. Yanlış yapsanız da doğru çıkıyor. Yanlış yapsanız da e, veriyor ödülü arkadaşlar. Direkt şöyle rastgele bassanız verir. Hatta ben size göstereyim. Üçünü de tamamlamanız lazım arkadaşlar. Üçünü tamamlayınca zaten verir. Hemen çıkalım oyunumuzdan. Evet. Çıktık. E, bu arada bu bunlar arkadaşlar erkeklere göre bir şey. E, ben de denemek için karakterimi yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Şöyle aksesuardan veriyor arkadaşlar. Kanat falan veriyor. <clears throat> Ee, mesela burada şunu vermiş arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz yani arkadaşlar. Serbest. <clears throat> Ee, burada bir şey yok arkadaşlar. Hemen back'e gidelim. Back. Ee, arkadaşlar burada bir tane kanat, bir tane de e, şey var. Hmm, nedir o? İşte ondan var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. üç tane, dört tane var bunlardan arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyoruz. Direkt arkadaşlar challenge yazacaksınız. Heh. Ee, challenge yazınca zaten üçü de çıkıyor arkadaşlar. Ee, ikincisi ise Roblox Creator Challenge olacak arkadaşlar. Yani şu hmm, oyun şöyle. Şimdi buna da giriyoruz arkadaşlar. Burada da var. Daha. Evet. Giriyor. Girdim. Meydan birden başlıyorsunuz siz arkadaşlar. Evet, hemen geçiyoruz. Buraları direkt. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam. Heh, birinci meydanı bitirdik. İkinci meydana geçiyoruz. Direkt rastgele yapsanız veriyor. Ben de rastgele yapıyorum. Ama normalde okuyarak yaparım. Evet. Gidiyor, geçiyoruz hepsini arkadaşlar.
Evet, geçtik. Üçüncüyü de bitirdik. Şimdi arkadaşlar bundaki eşyaları da size göstereceğim. İkincisi de arkadaşlar bir yüklensin. Ne oldu? Creator Challenge, Roblox Creator Challenge e, bu şu. yirmi üç kişi oynuyormuş şu an. Hemen şu arkadaşlar. Hemen ben en iyisi e, şu üsttekinden gelen geleni göstereyim ben size arkadaşlar. Hemen gösteriyoruz. Arkadaşlar bir tane daha e, kanat gelmiş. Bu kağıttan yapılan bir kanat. Ben ama bunu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buradan. Burada bir tane şöyle bir şey gelmiş. Buradan da arkadaşlar şöyle bir gözlük gelmiş arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi üçüncüsüne geçeceğim. O gösterdiğimi arkadaşlar. Yine e, challenge yazın. E, evet. Hemen şuradaki arkadaşlar giriyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videomuz kısa sürebilir. <clears throat> Bundaki eşyaları hemen göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet, şöyle bir sayfa çıkması lazım. Şuradan hemen çarpıya tıklıyoruz. Ve şuraya doğru ilerliyoruz. Bakın buradaki kişiler de almış. Evet arkadaşlar, hemen altı altı tane şeyimiz var. Evet. Birincisini bitirdik. Şöyle bir tane bu, bu karakteri kazanmıyoruz arkadaşlar. Omuzluğu kazanıyoruz. Omuza takılanlar işte. Diğerine geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Bu arada nereden gireni, gireceğinizi ben söylemedim size. Söylemişim. Şu, şu bir bitsin arkadaşlar. Zaten böyle hızlı hızlı yaparsanız kısa sürer. Ee, ikinciyi göstermiyor nedense arkadaşlar. Girmek için arkadaşlar ya şu hmm, parmağa basacaksınız ya da altta e, interact için tıklayın, ona basacaksınız. Evet, üçe geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Direkt hızlı hızlı.
Evet. Şimdi yine bir tane omuzluk kazanmışız. Arkadaşlar. Şimdi dörde. Dörde. Evet. Bu arada yine ben size söyleyeyim arkadaşlar. Eğer yanlış bilseniz de doğru bilseniz de zaten şey oluyor. E, kabul ediyor oyun. Arkadaşlar şu şeyden kazandık şimdi. Karakterden değil de. Şimdi bir tane kaldı sadece arkadaşlar şimdilik burada. Evet. Bunu da kazandık. Şimdi beşinci. Yok, beşi tamamlamışız. O zaman dünyayı tasarla. Evet. Evet, hızlıca bunu da bitirdik. Arkadaşlar ben bunları size göstermeyeceğim ama e, siz siz bakabilirsiniz videodan sonra. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya Roblox Roblox e, Roblox yazdıktan sonra umarım sizde çıkıyordur. E, şu en üsttekini tıklıyoruz arkadaşlar. E, zaten önünüze direkt çıkar. Arkadaşlar hemen şu oyuna giriyoruz. Bu oyun. <clears throat> Evet, girdik oyunumuza. Bunda şimdi arkadaşlar girdik. Bir şeyi verdi. Bir tane verdi bize arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar direkt şuraya gidiyoruz. Şuradaki yere. Burada ee, ne yapacağız? Ne yapacağım? Şey. Şimdi arkadaşlar burada zamansız şapka da geldi arkadaşlar. Hemen şöyle direkt ilerliyoruz. Ve şimdi arkadaşlar çıkıyoruz oyunumuzdan. Ve tekrardan giriyoruz. Sonra bir diğer eşyamızı da almış oluyoruz arkadaşlar. Toplam üç eşya geliyor. Bakın geldi. Boynuzları düşünmek diye bir tane şey. Şimdi bundan da çıkıyor. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi size gelenleri göstereceğim.
Evet. Bayağı bir aksesuardan geldi arkadaşlar bu arada. Aksesuardan zaten çok vardı. Evet, hemen şuradan. Evet, bir tane arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Ben bunu giymeyeceğim. Ee, burada başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi aksesuarlardan bayağı bir var. Var bayağı. Bir şu var arkadaşlar. Şu var, şu var. Bunlar var arkadaşlar işte. Başka yok. Yok, evet. Şimdi hemen arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Hmm, yüklenmedi gitti. Neyse arkadaşlar, yanına geçelim hemen. Evet, burada zaten bir şey yok. Ee, başka var mıydı diye bakıyorum. Yoktu. Yoktu galiba arkadaşlar. Ha, bir dakika bir dakika. Shoulder'dan iki tane şey gelmişti. Şunları da göstereyim size arkadaşlar. Evet, bir tane şöyle üç gözlü bir e, dört müdür işte. Dört gözlü bir tane bir hmm, yaratık var. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Başka yok galiba. Onu pek bilmiyorum. Var mı yok mu? Hmm. Heh, vardı. Şu gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Bu gelmiş. Başka da bir şey gelmemiş arkadaşlar işte. Bunlar e, bunlar da arkadaşlar siz de böyle bedavaya kanat e, sonra <clears throat> shoulder falan e, almak istiyorsanız, e, gözlük falan işte almak istiyorsanız arkadaşlar, bu oyunları oynayarak bunları kazanabilirsiniz. E, bir de arkadaşlar eskiden shoulder'dan e, vardı bir üç tane arkadaşlar ama şimdi de onlar Robux'lu Robux'a satılıyorlar. Yani önceden aldıysanız onlardan şanslısınız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.